Arkadaşlar Zippo. Vallahi Zippo. İçini de açtım. İçi de Zippo. Yok hele bir düşünecek. Bir istiş şeye yatacak. Abi bunu buna ne diyor?
Başkanı o iki yüzdür, yüz elli olur.
Bu sefer de sen beni kırma. Vallahi.
iki yüzdür valla yüz elli olur.
Senet mi? Eski. Selamun aleyküm. Bu şarj aleti ne kadar? Arkadaşlar günaydın. Işıklar daha yeni açıldı ama ben biraz erken geldim. Ee, benim bu kabloda bir sıkıntı var herhalde. Bir bakalım. Hah geldi. Tamam çaldı. Daha da ucuza vermez. Çalıştı. Abi bunu buna ne diyor?
Başkanı o iki yüzdür, yüz elli olur.
Bu sefer de sen beni kırma. Vallahi.
iki yüzdür valla yüz elli olur.
Çok para. Arkadaşlar işte <clears throat> sabah pazarı böyle oluyor.
Hadi hayırlı işler abi. Öğleden sonra da yüzdür elli olsun diyorlar. Anlamadım buranın piyasasını. Burada ne var mı? Sen seversin bunları bak. O ne lan? Bu nasıl marka Labtek? Yanıp yanmadığını kulağınla mı dinliyorsun?
Yok, çıt çıtına basmaya çalıştım da.
Ha.
Zaten adaptör girişi yok.
Bak. Bunu niye ojelemişler? Karışmasın diye. Bu oje de çıkmaz buradan abi. He Emo.
otuz lira hepsine ver abi.
Bu kulaklıkların hepsinin burası kırılıyor.
O şey onun ne ofis de var abi ma.
Bu arada bir arkadaş bir sitem etmiş bana. Yok ben ucuza mal alıyordum da sen bırakmadın falan. Herhalde beni biriyle karıştırdı, bilmiyorum. Gerçi karıştırmamıştır, tanıyordur da. Arkadaşlar ben yani isterim ki sizler buradan çok ucuz malzemeler alın. Hatta alın diye bir sürü buradan işte şöyle yapın böyle yapın da diyorum. Yani herhalde bir şeyle karıştırdı.
Ramazana. Birin birin mezar ki şöyle kiram.
Herhalde karıştırdı bir şeyle.
Emre böyle ki.
Zaten bilmiyorum yani.
Sağ ol, sen de mesela He. Hayır, duvar ciddi.
He. O arkadaş kimse ona, ona da yazdım da zararı neyse ben öderim onu yani, eğer öyle düşündüyse.
Değil mi Emo?
Ne o?
Bir tanesi şey yazmış da ben ucuza bir malzeme alıyordum. Ee, sen tezgahçıya verme dedin.
Ha.
Ben de vermedim falan. O da vermedi falan.
Ha.
Sanki tezgahçı benim babamın oğlu. Hayır artık neyi öyle anladı onu da bilmiyorum. Hani ya da ona aldırdım da almadı, aldırmadım da ben mi aldım? Öyle bir şey de yok. Hani malzeme neydi onu da bilmiyorum.
Tamamen enteresan bir durum.
Efendim?
Tamamen enteresan bir durum yani.
Yok bilmiyorum yani. Hayır dedim mi? Yazdım zaten, zararım var mı? Bir zarar ettiysen bizim yüzümüzden. Gel dedim ben ödeyeyim, ne yapayım?
He.
Yani hayır tezgahçı benim babamın oğlu değil. Ben her zaman buraya gelen alsın istiyorum ucuz şeyleri yani.
Kesinlikle.
Tezgahçı zaten kazanıyor.
Tabii canım.
Değil mi? Ha bir de insanlar ucuz alsın diye ben elimden geleni de yapıyorum yani. Şöyle yapın, böyle yapın, her şeyi diyorum da arkadaş inceden bir sitem etmiş.
Ama anlayana. İşte diyorum ya, anlayana anlayana o.
Neyse benden yana hakkım helal olsun, ne diyeyim. Ha, kimse de onunla tanışmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten izliyorsa öyle de yazmış. Severek de izliyorum yazmış ama yani izliyorsa buradan da söyleyeyim, bir tanışayım ya, merak ediyorum. Ha belki bir şey yanlış anlaşılmıştır. Onun da gerekli açıklaması yapılır yani. Değil mi Emo?
Kesinlikle. Ya seni bilen biliyor, bilmeyen de kendi bilir. Bu kadar basit.
E, olsun da yani gene de
Bilmeyen de kendi bilir.
yani.
Ne diyeyim?
Yani günahımı aldı ama gene de benden yana benden yana helal olsun.
İnsanları memnun etmek kadar zor bir şey yok maalesef. Şu hayatta.
He?
beş yüz
Senet mi? Eski.
beş yüz doksan sekiz.
Selamun aleyküm. Bu şarj aleti ne kadar?
otuz lira abi.
otuz.
İbrahim ne yapıyorsun?
Ha senin ürünün gelmiş al abi.
Ne?
Senin ürünün. Antika.
Antika ha ya.
Ne? Hiçbir yere bakmıyorum.
İbrahim bir şey getirmemişsin bu hafta ya.
Nasıl?
Bir şey getirmemişsin çok. Sen güzel şeyler getiriyordun.
Aha getirdim ya, antika var abi.
Hani? He, senet mi?
Sattım.
Nasıl gidiyor İbrahim?
Başka da bir şey yok İbrahim ya. Ay ay.
Ben sağ olasın. Hayırlı işler. Arkadaşlar zaten çok uygun dedi. Onun için pazarlık yapmadım. Burada da bir şey yokmuş.
Yok buna az oraya dökme. Bir dakika. Bak şuraya dök dökeyim güle güle. Oraya bir dökersin, oraya dökersin. Benim mallarımı satar. Tezgah yapak, ondan sonra bakarsın. Bırakırız, atarız, atmayız.
Nereye gidiyor dayı? Daha yeni geldin.
Benim için belli olmaz abi, bırakır giderim.
He? <laughs> Bu çakmak ne kadar dayı?
yirmi lira. Sudan ucuz. Tahtakale'de bir at yeterli. Tahtakale ucuz ya. He? Nasıl olacak?
Buyur.
En ucuz bizim burası. En ucuz bizim burası.
Buyur abi.
Bereket versin.
Bereketini gör.
En ucuz.
Hadi hayırlı işler. Arkadaşlar Zippo. Vallahi Zippo. İçini de açtım. İçi de Zippo. yirmi lira. Süperdi. Güzel oldu. Girmiyor.
Girmez. elli, yetmiş, altmış lira eksik var.
Nadir abi bu ne kadar?
Bu sefer idare et be dostum.
elli ver abi.
Tamam mı canım?
Bozuk bir şey varsa alalım diye yani.
Genel bir şey yok.
Ne güzelmiş ya.
Fare mi keseceksin abi? Ne yapacaksın?
He. Nadir abi otuz kurtarır mı ya?
Vallahi abi elliyi aldım.
He?
elli, vallahi.
Vallahi. Tamam.
Abi.
Çalışıyor. Baktım ben.
Şeyin te- herhalde bu. He?
Yok, ben direkt saate yoğunlaştım. Saati kolundan çarpma. Kol, saat kolundan alabilir miyim alamaz mıyım çaktırmadan?
Saatimi mi çalacaksın? Vereyim sana hediye, ayıp ediyorsun.
Yok. Çaktırmadan alabilir miyim alamaz mıyım diyecektim. Sen duydun.
Ya benim malımı çaktırmadan almana gerek yok. İste veririm abi.
O zaman markası diyorum. Güzel olsaydı alırdım.
Ha?
Güzel olsaydı alırdım.
Polis. Peki.
Aa şu siyah bıçak var ya.
Tamam, güzel al alırsam sana vereceğim. Aa bak.
Biri seviyorsan o o biraz pert olur.
Abi Skechers. Bu kaç numara? elli mi? elli falan herhalde.
Kaç numaraymış usta?
Vallahi.
Ne ya?
Onlar.
Değil mi? Siz mi bakıyordunuz?
Yok yok bakmıyorum.
Ha, siz bıraktıktan sonra zaten böyle bakıyorum.
Evet.
Ben bakmıyorum zaten. Bana olmaz zaten.
Bu da yüz elli lira.
Evet.
kırk dört numara. Senin ayağın kırk dört numara mı ya?
Of.
Bak bak, Calvin Klein.
İyi bir şey söyleyeyim mi sana?
Öf. Böyle ya. Oo. Hep marka ayakkabılar getirmişsin ha. Adam neresi? Ya abi ne ki o ya? Gözünü seveyim. Merhaba merhaba Ajda Pekkan.
Merhaba.
Aa Emrullah görmedim seni. Merhaba, nasılsın kardeşim?
Abi nasıl sevindim birden görünce ya.
Veys abiden bir tane Polo Smart'ın retro radyo ve Bluetooth'lu olan güzel bir hoparlörünü aldım.
Hı, kimden?
Veys abi var şurada.
Ha.
yüz elli lira, yüz liraya.
Sen ne kadar ver, veriyorsun?
yüz elli diyor da çok diyor ya.
Anlaşırsınız, ne olacak? Anlaşırsınız.
Alınır ya.
Alın niye alınmasın ya? yüz elli lira ayakkabım var abi, gözünü seveyim. üç paket kötü şey. Emrullah da araştırmalarına devam ediyor. Nerede hurda çöp varsa Emrullah başında. Evet.
Abi selamünaleyküm.
Evet.
Abi
Tezgahtan yirmi lira indirim geldi. Serdar abi yüz.
on lira indirim yapmadım, yirmi lira indirim yaptım.
Evet, tezgahtan tezgahtan yirmi lira indirim geldi.
Teşekkür, teşekkür ederim. Kulaklığı çok güzel duruyor. <laughs> Şekil duruyor.
Serdar abi yüz yirmi dedi. Dedim mi? Sen ne dedin? Serdar Bey.
Sikimden anlıyormuş gibi bir de bakıyor ama.
Bak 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 bak.
Düt düt düt.
Lan yürü. Adam çek. Samsung'un.
Bak işte en güzeli bu işte. Ne marka bu?
Samsung'un herhalde abi.
Samsung.
Aynen.
Oo.
Günaydın Özgür abi.
Eyvallah, günaydın. Sağ ol, sen nasılsın?
Oo, kara üzüm habbesi.
Oo. Kardeşim ne haber?
Çatallarıma baktın mı?
Bizi kameraya alıp alıp çekiyorsun.
Ayıp ediyorsun.
Sen aleme reklam yapıyorsun.
Alem zaten ona hasta.
Yılmaz Güney diyor ya bizim sefaletimizin
Kimde ne var hop? Videodan
Dayı bu ikisi
resmini çekmesin.
zıpla.
yüz kurtarır mı sizi ya? Yüz kurtarır mı?
Vallahi billahi bunları tek istiyorum.
Videodan zıplayıp gelsinler işte, daha ne güzel.
İnancın olsun bak. İnancın bu. Yüzden aşağı ben buna veremem abi.
Sen ne dersin?
Yok yok. Vallahi yüzleri ben yani çok söylememişim. Vallahi kurtarsa yüz lira ablacığım. Yüz.
Bunun şey bende var, şarjı. Bunu da alırım. Hı hı. Bu ne lan? Ha, şunu aldım, şunu.
Özgür abi sen bir sorsana şunları bana.
Ha abi. Ha?
Kuleleri bir sorsana. Ne diyecek?
Sorarız.
Ha?
Sorarız abi. Dayı şu hoparlörler ne kadar? Kuleler.
O aslanla beraber mi abi?
O aşağıyla beraber değil o. Sadece bu ikisi var.
İkisi mi?
Hı hı.
Abi iki tane üç yüz lira abi.
Bir de o aşağıdaki mi var Emrullah?
üç yüz elli abi. Böyle.
Ne diyorsun?
E niye öyle yapıyorsun? Böyle yapıyorsun.
He.
Yani, ya nedir yani?
He, ne yapsın adam?
Ya nedir ya? Bir pazarlık yeri nedir yani?
He, adam ne yapsın?
Yok şimdi abi.
Böyle yapıyorsun yani.
He, o yapıyor, ben mi yapıyorum?
Şimdi.
Ya, ya, ben biliyorum abi ya.
Heh.
Biliyorum abi o yapıyor ya.
Bana bana diyor bir sorar mısın diyor.
Ya alım sordu.
He. Apartman gibi, gökdelen gibi.
Apartman
Ne olacak daha? Hele bak.
altın gibi ya.
Evet. Altın gibi eve koy değerleniyor ya.
Nedir yani? Nedir yani? Böyle yapıyorsun.
Sen de verirsen gazı.
Her gün zam geliyor.
Niye vereyim gazı?
Ya sanki, ya sanki çok söylemişim ha.
He. Hatta ben üç yüz deyince şaşırdım.
Abi, abi, abi.
Normalde dayı çok çeker.
E ben az, az niye böyle şey yapıyorum?
He.
Valla çok söylememişim.
Eyvallah.
Vallahi çok söylemem.
Ya sen sen çok söylemedin de o işte he.
Ha vallahi abi.
Bize uymadı diyelim.
He.
Abi sen nereliydin?
Zaten Iğdır. Ne oldu?
Usta bunları al abi.
Hemşeriyiz işte daha.
Abi
Bana biraz pahalı
Değil miyiz?
ellendir baba.
abi. Eyvallah da bana biraz pahalı abi.
Niye?
Ha sana üç yüz olsun abi.
Ben de
Aman aman.
Abi.
tezgahçıyım o yüzden diyorum
Benden benden uzak ol.
Tamam üç yüz, üç yüz
da.
Benden uzak ol Allah'a yakın.
beraber üç yüz olsun abi ya, başka da var mı?
<laughs>
Yani bir fiyatın aşağı daha var mı?
Alıyorum abi, yalan yok.
Ya yapma gözünü seveyim lo.
Vallahi billahi bak. Ya aynı işi yapıyoruz ya.
Abi üç yüz yaptım bak, üç yüz.
Herhalde.
Yok hele bir düşünecek. Bir istiş şeye yatacak.
Seni kırmayayım. iki yüz ver abi.
Ha hadi.
Tamam Özgür abi iki yüz lira versene.
Ha?
<laughs> iki yüz lira versene.
Havale yap. Benden niye istiyorsun?
Ya para kalmadı cepte o yüzden diyorum da.
Şimdi benden istiyor.
Abi kart geçiyor bizde.
Ha kart geçiyor, kart geçsin.
Kart yok ben kullanmıyorum.
Dayı bu ne kadar?
Makara yok.
Abi otuz lira baba.
Küçük.
Hesaplarım biraz sıkıntılı o
Ay
yirmi lira olur mu?
yüzden.
yirmi olsun can, can, sen canın sağ olsun abi.
Ha bak gördün mü? Ticaret budur.
Sen canın sağ olsun kurban.
Haciz olduğu için maalesef kullanamıyoruz.
Ablacım. İnşallah bozuk.
Buyur dayı.
Abi valla bozuk bende yok. Valla bozuk.
Buluruz, buluruz. Sıkıntı yok.
Yok abi yirmi lira var.
Yok mu?
Bir saniye yetmiş lira. on lira olsa.
Emo yirmi ver bana.
Bunu ver abi. Bir saniye. Bakayım. Var.
Ha tamam. Canını yerim.
Para mı istiyorsun?
Bakarım abla.
Yapalım mı diyorum, düşünüyorum işte. Paran var mı senin?
Sen bilirsin. Ha?
Paran var mı senin?
Yani benim de yok, bu kadar var.
Yok o zaman siktir et, boş ver.
Ha? Tamam. Dayı hayırlı işler, kolay gelsin. Bir tane oğlun olacağına bir tane kızın olsun.
Ya oğlanları seviyorsun da kız bir başka.
Yok dayı öyle dedi. Gördün yani abi.
Kız başka abi.
Kız vefalı.
Ya bakma Anadolu'da. Anadolu'da da öyle düşünmezler.
Hepsinden hepsinden olsun ya.
Var mı sende? Bir tane bir erkek oğlum mu olur? İki.
Onda onda çok var. İkisi de erkek mi?
Allah bahtlarını açık eylesin.
İyi maşallah. Ama bir de kız lazım.
Allah.
İnşallah. Heh. Tamam canım.
Olur.
Bu ne kadar uzun bir kablo ya.
Sağlam mıdır sence? Özgür abi.
Ne abi? Sağlama benziyor.
Bence de çok temiz duruyor çünkü.
Hmm. Kablo buldum ben de. Ama yapışmadı.
Hmm.
Ama o yapışmadı ama orijinal değil. Ama bu kabloları getir burada bakalım. Kabloların içinde bazen çok güzel şeyler oluyor.
Hmm.
Sarılıyor, açamıyorlar.
Ciddi diyorum bak. On tane oğlun olacağına bir tane kızın olsun.
Kardeşim.
elli lira.
elli.
yirmi abi. Ne kadar bu? yirmi.
Bu ne kadar kardeşim?
Hangisi abi? otuz lira.
Buna da yirmi olur mu? Kurtarır mı?
İnan son bir otuz lira param kaldı. Eyvallah.
Ya demin de öyle dedi ha başka yerde.
Vallahi harbiden başka yerde.
Başka yerde de öyle dedi. Son bir otuzum kaldı.
Yok, yalan yok.
<laughs>
<laughs> Deme öyle ya, millete rezil ediyorsun bizi.
Hadi sağ olasın.
Vallahi işte otuz lira vardı, onu verdim.
Ya bu bütün tezgahlarda son yirmim kaldı, son onum kaldı diyor ya.
Bak bak. Ya bizi millete reklam ediyorum böyle ha, ayıp ediyorum vallahi.
En sonunda birisi seni dövecek abi.
<laughs>
En sevmediğim iş biliyor musun? Cebinde kırmızı bir şey, para peşin kırmızı peşin en güzel.
Geldi.
Emo sen çok tehlikelisin.
Ben tükendim.
Tükendin mi? Emo burada hesap numarası da geçiyor. İban miban, sen yeter ki almak iste.
Hesap sıkıntılı abi benim işte. Hesap kullanamıyorum ki maalesef.
He. Kredi kartı geçirirsin.
Kullanamıyorum diyorum anlamıyorum.
Güzel bir şeye benziyor.
Şuradan arkadan aç bakayım.
Açılmıyor. Pilli herhalde ya.
Bakabilir miyim?
Pilli ya.
He, üç tane pille.
T T T.
Takalım mı bakalım mı?
Tak. Ama içeride bir oksitlenme var ama süper bir şey ya. Çok güzel yanar bu.
Dur bakalım. Ne o? Ufak mı kalem mi?
Kalem.
Bak bak fermuarın bozulacağı zaman tuttu ha.
Vardır onda da bir hayır. Koydum oraya ve buraya bakıp geliyorum. Nilka. Hiç şarjlı şey düşmüyor ha. Mouse.
Ben bir tane geçen ee, Tuzla'dan aldım şey şarjlı el feneri.
Ee,
Güzel de çalışıyor.
nereden aldın?
Tuzla'dan. Senin gelmediğin gün.
Yağmur yağdığı gün.
Yağmur ne? Yağmur gece yağdı alt tarafı. Gündüz devam etmedi ki yağmur.
Bilmiyorum ki, ben yatarken yağıyordu. Selamun aleyküm. Bakabilir miyim bunlara kardeşim? Huawei. Bu ne kadar?
üç yüz abi.
üç yüz. Bu hangi model ya Huawei? üç yüz dedi.
Hadi gel hadi.
Geliyorum. Sen seversin bunları bak. O ne lan? Bu nasıl marka Labtech? Yanıp yanmadığını kulağınla mı dinliyorsun?
Yok, çıt çıtına basmaya çalıştım da.
Ha.
Zaten adaptör girişi yok.
Bunu niye ojelemişler? Karışmasın diye. Bu oje de çıkmaz buradan abi. He Emo.
otuz lira hepsine verin.
Bu kulaklıkların hepsinin burası kırılıyor.
O şey onun ne ofis de var abi.
Bu arada bir arkadaş bir sitem etmiş bana. Yok ben ucuza mal alıyordum da sen bırakmadın falan. Herhalde beni biriyle karıştırdı, bilmiyorum. Gerçi karıştırmamıştır, tanıyordur da. Arkadaşlar ben yani isterim ki sizler buradan çok ucuz malzemeler alın. Hatta alın diye bir sürü buradan işte şöyle yapın böyle yapın da diyorum. Yani herhalde bir şeyle karıştırdı.
Mesela Birin birin mezar küçük kiram.
Herhalde karıştırdı bir şeyle.
Bura bakla ki.
Zaten bilmiyorum yani.
Tamam, sana mesela
Kadri.
Hayır, duvar ciddi.
Devam.
He.
He.
O arkadaş kimse ona, ona da yazdım da zararı neyse ben öderim onu. Yani eğer öyle düşündüyse.
Ya bu ne yapıyor? He?
Değil mi Emo?
Ne o?
Bir tanesi şey yazmış da ben ucuza bir malzeme alıyordum. Ee, sen tezgahçıya verme dedin.
Ha.
Ben de vermedim falan. O da vermedi falan.
Ha?
Sanki tezgahçı benim babamın oğlu. Hayır artık neyi öyle anladı onu da bilmiyorum. Hani ya da ona aldırdım da almadı, aldırmadım da ben mi aldım? Öyle bir şey de yok. Hani malzeme neydi onu da bilmiyorum.
Tamamen enteresan bir durum.
Efendim?
Tamamen enteresan bir durum yani.
Yok bilmiyorum yani. Hayır dedim mi? Yazdım zaten, zararım var mı? Bir zarar ettiysen bizim yüzümüzden. Gel dedim ben ödeyeyim, ne yapayım?
Yani.
Yani hayır tezgahçı benim babamın oğlu değil. Ben her zaman buraya gelen alsın istiyorum ucuz şeyleri yani.
Kesinlikle.
Tezgahçı zaten kazanıyor.
Tabii canım.
Değil mi? Ha bir de insanlar ucuz alsın diye ben elimden geleni de yapıyorum yani. Şöyle yapın, böyle yapın, her şeyi diyorum da arkadaş inceden bir sitem etmiş.
Ama anlayana. İşte diyorum ya, anlayana anlayana o.
Neyse benden yana hakkım helal olsun, ne diyeyim. Ha, kimse de onunla tanışmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten izliyorsa öyle de yazmış. Severek de izliyorum yazmış ama yani izliyorsa buradan da söyleyeyim, bir tanışayım ya, merak ediyorum. Ha belki bir şey yanlış anlaşılmıştır. Onun da gerekli açıklaması yapılır yani. Değil mi Emo?
Kesinlikle. Ya seni bilen biliyor, bilmeyen de kendi bilir. Bu kadar basit.
E, olsun da yani gene de
Bilmeyen de kendi bilir.
yani.
Ne diyeyim?
Yani günahımı aldı ama gene de benden yana benden yana helal olsun.
İnsanları memnun etmek kadar zor bir şey yok maalesef. Şu hayatta.